Hangi ameli olsa da diyor. Hangi günaha olsa da diyor. Ne amelle benim huzuruma gelse de diyor. Ne kadar büyük günahlarla huzuruma gel, mahşere çıksa da diyor. Bu şehadeti okuyana sekiz kapısını açarım cennetin diyor. Ya mübarek adam. Bu farklı bir şehadet. Bak ezberinizde kalmaz. Ama onunla bitirelim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ve enne İsa abdullahi ve resuluhu ve kelimetuhu elqâha ila Meryem ve ruhun minh ve ennel cennete hakkun ve ennen nâra hakku. Elhamdülillah. Bu iman üzere ölmek nasip eylesin. Bu şehadeti ikrar ile ölmek nasip eylesin. Ölmeden de nasip eylesin. Son dakikalarımızda nasip eylesin. Beynimizi aklımızı başımızda bıraksın. Gözümüzü kulağımızdan mahrum etmesin. Ölene kadar hafız.